Evet. Şimdi anlıyor musunuz?
Hı hı.
Şimdi şimdi o birinci asine, bu da ikinci asine.
Hı hı.
Birinci asineyi alınca onlar düşmanın asinesi olacak.
Hı hı.
Ama biz onları dövünce bizim asinemiz olacak. Şimdi biz şu an öyle ona öyle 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 duruşlardan birden düşmanlar bizim e, önümüze çıkabilir.
Komutanım bir şey sorabilir miyim?
Efendim.
Şimdi biz bu hazineden buraya hangi yoldan geleceğiz?
Şimdi var ya, şimdi o yolu döndük.
Hı hı.
Oradan onu da geçeceğiz.
Hı hı.
Hop asineyi bulduk. Şimdi de düşmanlar aldı. Sonra da biz oradan oraya gittik. Düşmanlar da aşağıda.
Peki komutanım burası ne?
Orası da yası işte. O da insanlar yaşıyor. Yani ee, orada dışı askerler yaşıyor.
Peki komutanım, şu büyük düşman bu da onun babası mı?
Evet.
Peki onu anlatır mısınız biraz da?
Tamam. O niye büyük, büyük şey orada biliyor musun?
Hı.
Aslında onlar insandı.
Hı.
Şimdi ben robot diğerden onlar da insan. Aslında.
Hı.
Ama birden uyan, uyuyorlar, uyuyorlar, şu uyumuşlar, robota dönüşmüşler. O yüzden adı da onlar robot aslında.
Hı. Robot asker. Peki onları nasıl alt edeceğiz?
Otla.
Okla.
E, şimdi onun bir sivri bir şey var.
Tamam.
Öyle tüh diye asabilir.
Anladım. Haritamız bu mu komutanım?
Evet o.
Peki anlatmak istediğiniz başka bir şey var mı?
Ay yok ama bir saniye. Şimdi o şey, şimdi o bitti.
Hı hı.
O bitti. Şimdi hani oradaki düşmanlar var ya.
Evet.
Şimdi biz bizim evimiz orası.
Hı. Tamam.
Dersiz dersiz orada bir, bir asini olur. Onların içinde din alacağız. Sonra o yazıyı davet edeceğiz.
Hı hı.
Düşmanlar olacak.
Hı.
O yüzden hadi bitti. O da o da düşmanların asinelerini.
Tamamdır. Anlaşıldı komutanım. Em
O da hep balalar var. Öyle altın şeyler var. Altın taşlar.
Hmm.
Hepsi var orada. O yüzden onları almaması için savaşmamız gerek.
Peki komutanım. Emredersiniz komutanım.
Hadi gidelim.
Gidelim.